Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir üçlü ortaklaşa maçla karşınızdayız. Hepimiz Ardenzers'da olacağız bugün. Kadromuz ekranlarda. Ya forvete bir Maradona, biliyorum oyunda çok etkili değil ama bir onunla başlayalım.
Of.
Onun dışında değiştiririz sonra.
Arden, ben bir şey söylemek istiyorum.
Bir de Beckham'ı koyacağım. Efendim abi.
Patrick Vieira ve Varane'ı vermişim. İkisi de çok güçlü. O yüzden de çok mutluyum. Benden onlar gelmiş.
Varan benden de gelmiş olabilir. Ha yok, 96'lık.
Ama
Kaleye bir Donnarumma almayalım mı Courtois'ın yerine? Bizim Donnarumma'ya böyle saygısızlık oluyor.
Evet, Donnarumma alalım. Donnarumma alalım. Courtois da sizin
hı.
Bence 96 Varane Van Dijk'tan iyi iş yapar.
G-Unit Bey.
Onu da söyleyeyim.
Onu çok kişi söylüyor. Varane, Van Dijk'ın bakmayın diyorlar
Ama Varan aşağı
Van Dijk
şey olduğunu.
bakıyor. Bakalım.
Ha
Deneyelim.
çok ağır yoksa. Ha, doğru doğru.
Bendeki Van Dijk 97 bu 97 Van Dijk. Bu benimki. Fullemiştim en son.
Tamam.
Hı.
Bir deneyeyim bakalım. Bunun dışında böyle geçelim.
Ramos nasıl? Ramos.
Bu arada Beckham'ı DOS yap.
Ramos. Yani.
Beckham, bizim Beckham gelmiş.
Vieira? Vieira ne olacak?
Yo yo yo, onu da DOS yap. GÖ'den pozisyon değiştireceksin.
Ha, ikisini de şey yap diyorsun. Şöyle.
Vieira kalsın orada. Vieira'ya da Rummenigge markajı ver.
Hemen vereyim. Taktisyen G-Unit Bey.
Bu salak kimden geldi? O, bak Messi.
O bizim 98 Ronaldo. Ben bile kullanmadım 98 yaptığımdan beri. Paso Ronaldo çıkıyor, basıyorum.
Ha, Ronaldo.
<laughs>
Ben de ikon Ronaldo'yu yükseltmeye çalışıyordum da bu da güzel.
Aa pardon. Geçen hediye vermişlerdi, onunla yükselttim anca. 4000'ler vardı ya.
Dybala'ya hediye verdiler ya.
Carlos gelmiş.
Dybala'yı ben yükselttim bayağı. Neyse başlayalım, şunlar bekliyormuş bizi.
Oh my god.
Yeah.
Oh my god. Mükemmel bir atmosfer. Tribünlere bakar mısın? Kaç katlı oğlum birisi? 1, 2, 3, 4, 5 katlı.
No, no cam.
Camp Nou. Muhteşem stadyum.
Nere buraya? Hadi beyler güzel başlayalım.
Gitmiştim zamanında. Ben turuncuyum abi.
Tamam.
Ben sarıyım.
Defansa çok açık vermiyoruz.
Sarı sarı.
Aa L1 üçgen ama Maradona'yla,
Çok güzel be.
Lan L1 üçgenle
Armando Maradona'yla
Aldım onu, aldım.
başladılar ya.
defansımızı yaptık.
Ulan ya.
Şu beki ben tutuyorum. Beki tutuyorum.
Aha aldık. Bunlar çöp lan.
David Beckham. Lan ne yapıyorsun ya? İndirsene kafanla. Bu G-Unit'in Beckham'ı.
Arkaya gidiyor.
Niye beğenmedin mi oğlum?
Ben şey diyeyim. Güzel.
Aha.
Lafa bak. Messi. Güzel, mükemmel.
At onu.
Güzel.
Aa, Maradona.
Lan! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ah
Abi
Be.
be.
Messi sağ ayakla vurdu. <laughs>
Ben giriyorum, sen adamı al, öbürünü al.
Aşağıyı tutun aşağı.
Aynen.
Tamam, tamam, tamam.
Bir daha almaya çalışıyorum. Süpersiniz be. Offside zaten.
Tamam.
Süpersiniz be.
Hayırdır ya bu karşı tarafa?
Hayırdır endinesi? Bana dağlardan kendin nesi?
Aa, kim faul yaptı lan?
Bilmiyorum ki.
Kim disiplinsiz? Arden'dir kesin.
Bak Gullit'i seçti bak. Gullit'i seçti.
Ben faul yapmadım ya.
Oha!
Oy! <laughs> Siz uyuyun ya. Ben zaten uyuyorum.
Oha!
Şoktayım, Migros'tayım.
Ne yaptı lan bu?
Modric'le çaktı abi.
Arden dur basmayı izleyelim bir ya.
Modric'le çaktı ya.
Bu ne ya? Modric hayatında böyle free kick atmamıştır ya.
Yalnız köşeye gitmemiş he. Kalecinin hatası da var, söyleyeyim sana.
Aa, yedirmem Donnarumma'mı.
Maradona'yı kaçırıyorum. Beckham'a vereceğim. Maradona'yı kaçırıyorum.
Ver lan.
Bak şu L1 üçgenin
Oh my god.
Lan Varan L1 üçgen güzel de o
güzelliğine gel.
Aldım.
Varan ayı ya.
Patrick Vieira'yı defansa getiriyorum. Çok güzel.
Maradona'ya ver.
Şöyle. Güzel. Tek. Güzel. Olsun, olsun, olsun.
Öldürdüler, öldürdüler orada.
Olabilir, olabilir ya. Canın sağ olsun ya. Rahat ol ya. Süpersiniz be. Ne yapayım, bir orta gider mi? Yok, kimse yok içeride.
Gitmez, çok kısayız, çok kısayız.
L1 üçgen Ronaldo'ya giderdi.
Kimse yok. İçeride kimse yoktu. Güvenemedim. Tek aldın. Çok güzel.
Olsun olsun, yürü David Beckham gel.
Beckham.
Al.
Beckham al onu. Beckham alırsın. Helal Beckham.
Aferin Beckham. Aha içeride mi?
Devam lan.
Aa çıktı.
Bu ne ya? Ya hakem.
Şu sağdakini atacak Gullit'e.
Geldim buraya.
MHK'ye sesleniyorum buradan.
Maradona ye onu. Maradona ye onu. Ay.
Ne oldu aşkım?
Floyd Mayweather şeyle dövüşecekmiş bu arada.
Hayır tabii ki, hayır şimdi değil.
Aha Maradona.
Sonra. Tamam dur.
Pardon. Sol ayağındaydı, gaza geldim.
Aha.
Videodayız aşkım.
Bana verirse atarım.
Aha.
Kime veriyor?
Oo, ben de atarım.
Gürkan abi de atar. Onur abi atamaz ama.
<laughs> Ona verdi.
Oh my god.
Hay ama. <laughs> Onur abi bize salabiliyor musun?
Beyler bakın gol nedir? Gol nedir, nasıl atılır, iyi izleyin.
Hayır. Ronaldo ile vur bari oradan.
<laughs> Dur barajdan marajdan döner de ben Beckham'ı götüreyim şöyle.
Vieira 10 numara bu arada.
Aha gol.
Ay!
Oy. Oo.
Bak bak nereden gitti bak. Basmasanıza lan.
Ay onlar bastı.
Onur abi. Onur abi var ya.
Bir onları diyorum zaten. Al bunu.
Müthiş. Müthiş.
Oha!
<laughs> Pro taktikleri.
Nasıl lan?
Uyandık bir dakika, uyandık ya. Şoktayım, Migros'tayım.
Arkadaşlarım her zaman taktik uzmanı olduğumu söylüyorum. Ben bir taktik uzmanıyım. Orada o adamı unutturacak. Bak bak De Bruyne bak böyle yapıyor. Gelin lan.
Allah Allah.
Çok sevindiniz. Bak Maradona böyle bir De Bruyne. Ne yapıyorsun lan orada garip garip? Gel. Saygısızlık yapma.
Maradona yapıyor.
Bakar mısın?
O De Bruyne'yi atarım
Aynen.
Aa, bunlar bize saygısızlık yaptı.
takımdan.
L1 üçgene dikkat edelim.
Tamam.
Takımdan atarım
De Bruyne gitti.
L1 bende.
şeyi, De Bruyne'ü.
Bende.
Atacak bunlar belli.
Atsın atsın fark etmez. Puyol baba var.
Ah.
Puyol.
Çok güzel.
Haydi.
Şöyle.
Messi, Messi.
Beckham. İşte bu.
Aha at artık onu.
Şu pasa bak
Messi!
At artık onu.
ya. Şu pasa bak ya.
Lionel Messi!
Helal.
Lionel Messi ekibi.
Helal takım.
Geri dönüş. Oh!
Aha.
Oba.
Geri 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 geri. L1 üçgen ya bu lavuklar.
Rahattan gel. Rahattan. Rahattan bende.
Bunlar
Bunlar bıraktılar onu.
Üçgenle bende.
Türk de değil, küfür edebilirsiniz.
Getirme.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben de getirmem lazımdı biliyorum.
Oha.
Of Allah'tan
Lan ben zaten
Messi nasıl boşa
çarpmadı.
bir küçük bir hata yaptım ya.
çıktı lan öyle?
Gol atsınlar zaten ya.
Canın sağ olsun Arden'cim.
Allah Allah.
Oh my god.
Oğlum Maradona'ya niye atıyorum?
Maradona'ya
Bari Ronaldo'ya atsaydın.
çok iyi, çok iyi.
<laughs> Aha Vieira
Aha.
Aşağı.
sal Ronaldo'ya.
Gidemez, gidemez. O yüzden şöyle yapıyorum.
Ronaldo.
Aynen. At onu, vur oradan, vur. At onu.
Uf.
Wow.
Ay.
Koş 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 koş
Oh my
Uzak
koş koş koş.
god.
köşeye dedim.
Oh my god.
Hayati pas. Şut.
Şimdi şey yazacaklar yorumda. İşte nobody, Onur abi oh my god.
Arden'cim.
Şuradayım.
Pardon Onur abi. Maradona'ya gel ister ya da heh.
Vieira, Vieira.
Evet.
Orta.
Leo Messi.
Vur oğlum.
Oy.
Vur.
Koydu.
Oha ya.
Rahat rahat. Rahat. Getirme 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 getirme.
Trent bu top.
Beckham'la yukarıyı tutuyorum.
Öbürüne git, öbürüne git. Heh.
Tamam gidiyorum.
Tamam. Allah orada.
Vay.
Hayırdır lan?
Oha!
Oha, atamadılar.
Ya bu Rummenigge çok iyi galiba ya.
Bilmiyorum.
İnanılmaz.
Ronaldo'yu doğru atın. Arden at, uzun atacaksan eğer.
Sağlam bir şey.
Bende değil.
Maradona'ya atmayın.
Ben de Ronaldo'ya gidiyor bu top.
Aynen rahat.
Giderse, yetişirse.
Gider gider gider.
Dönerse senindir.
Yetişmedi.
Canın sağ olsun.
Dönmezse zaten.
Vieira, o top sende.
Versin.
Vieira çok güzel ya.
Canavar ya.
Aha Maradona.
Tam bir canavar.
Offside olabilir.
Offside'a kaçtın. Offside'a kaçtın. Dikkat et bunlara Arden.
Oh my god.
Ah.
Paralel koşu.
Oh my god.
Çok böyle, çok böyle şey. Onu göremez abi.
Orada dedim ki aşağı ineceksin herhalde. Yani tam atamayacak, yetiştiremeyecek. Aşağı doğru koşmaya başlar. Neyse.
Hocam faul yap.
Kimi? Lan Messi ayağında top veriyorsun ya.
Kimi? Aynen.
Ben defanstayım. Aa!
Oo, güzel top attı.
Of
Ama bak işte
Hayırdır lan?
kale.
Donnarumma defense.
Kaleciyi çıkardık.
Helal Donnarumma.
Bak Messi'ye.
Tek. Süper yürü.
Süper.
Kime atayım?
Messi,
Messi'ye,
Messi mi?
Messi.
Messi'ye, Messi'ye, Messi bomboş.
At onu.
At onu.
Lionel Messi, ah be!
At onu. Aa! Ha!
Kaleci nasıl aldı onu? Lionel Messi tekrardan burada. Arkaya topu istedi. Ah be, olsun.
Harbiden doğru, pardon ya. Ben kimi ortalıyorum?
Olsun, önemli değil, önemli değil.
İçeriği tutun.
Ben şey diyeyim.
Ben Van Dijk'la bundayım.
İçerideyim, ben içerideyim.
Evet, bunda değilmişim.
Tamam, çok güzel be.
<laughs> Vieira ya. <laughs> Tam bir öküz.
Lan, aha.
İndirdim.
Güzel indirdin. Tekrar al.
Sakin, sakin, sakin.
Bir daha. Sen de sen de.
Ah.
Ronaldo da o.
İçeride Rummenigge.
Arkadaki süpersiniz. Alın arkadakini. Ben onu alacağım rahat. Yeter kurtaşmasın.
Üf be.
<laughs> Vieira ya.
Süper be.
<laughs> Her yerde.
Vur vur vur.
Van Dijk.
Vur vur vur.
Lan.
Hay vurma vurma vurma.
Ay. Az yeter be.
<laughs> Yoksa bu arada 45 artı 4'e geldik ha.
100 kere döndü. Bizim salaklardan hiçbiri de demiyor ki topu alalım ya.
Sal hemen maç bitti.
Bizim bilgisayardaki oyunculardan hiçbiri. Neyse.
Senin hocanın hatası Arden.
Ulan ya Allah kahretsin.
Kim bu hoca?
Bu Jürgen Klopp.
O pres yapmayan bir hoca. Yo, direkt
Şöyle düşündüm.
Helal.
Maradona'nın yerine Mbappe'yi al bence.
Ama Mbappe aşağı bakıyor. Ben de şöyle bir şey düşündüm.
Aynen, ben de tebrik ediyorum. Ama bir dakika.
Aklıma şu geldi.
Biraz Arden ayıp bir hareket yapmış sanki.
Dur bakayım.
Ben kalp atmışım. Onur abi de okeyi vermiş orada.
Ben ne yapmışım? Ben de şutu ve şeyi iyi.
Ben hep okey vermeyi severim.
Ne o? Ofans pozisyon alma diyor.
Sen iki golü de sen attın Arden. Bir asistler bizden.
Aha işte. Arden Zırs abi.
Oh my god.
Şampiyon olacak takım ya.
Oh my god.
Neyse.
Güzel indirdim.
Aha.
Güzel indirdim.
Abi ben indirmeyi
Ronaldo
Harbi
çok severim.
içerideyim.
güzel indirdim.
Ronaldo!
Oh, vur lan!
Vur! Vur!
Vur lan! Vur!
Ay, aha gol.
Aa, gol. Aa!
Aa!
Allah kahretsin. Oh my god.
Güzel pozisyondu.
Oh. Eğer atsaydım
Arden ne yapıyorsun ya? Ah oh falan.
mental olarak boşalacaktım. Yani yanlış anlamayın.
Ne diyor? Gelin diyor, gelin diyor.
Mental olarak.
Gelin diyor harbiden.
Yaklaş yaklaş. Biliyordum oraya atacağını. Yemin ederim biliyordum.
Aha, Ronaldo bomboş. L1 üçgen. Güzel. Tamam, sakin. Geri çek.
Geri geri.
Şöyle Ronaldo'ya gel.
Geliyorum.
<laughs> Geldi. Koş koş geri koş geri koş. Yemeyelim. Puyol.
İçerideyim.
Puyol bırakma.
Ceza sahası için.
Evet.
Orta açarsa diye.
Aman.
Puyol. Van Dijk'ın yüzüne çarptı.
Of.
Van Dijk hiçbir şey olmasa gövdesi çok büyük olduğu için top çarpıyor.
Adam Arden bunlar da senin gibi oradan ne bir üçgen falan yapıyorlar.
Yapar abi. Abi L1 üçgen bir hayat felsefesidir.
Bekle. Şimdi.
Bir yaşam stilidir. <laughs> Ronaldo.
Kaçın abi araya. Bak fena pas yapacağım.
Arden orada bir şov yapıyor.
Ayağından top vermedi Ronaldinho be.
Aga şu ya, şu ya.
Şuradayım.
Verdik. Aha.
Oha!
Free kick.
O fena. Ne?
Ne?
Aa! Facia.
Aa, kale kale.
O top.
Allah!
Oo! Oo!
Lan kim kaydı?
Puyol'a bak. <laughs> Ne oldu lan?
Arden mı kaydı?
Ben kaydım da. Yani gol olacaktı.
Kırmızı vermesin.
Aa, bende.
Aa.
Aa, Allah'tan sarı kart, Allah'tan sarı kart.
Nereye atar sizce? Ben sola düşünüyorum.
Sen senin kararın.
Kalecinin sonuna mı? Ben de öyle düşünüyorum.
Aha.
Senin kararın. Senin kararın.
Yo yo. Yani bizim sol.
Doğru.
Aha.
İşte bu.
Helal be!
Yes.
Güzel, çok
Helal be!
Arden golü yerdi.
güzel.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben olsam öbür tarafa atlayacaktım.
Oh my god.
Ne yaptı? Onur abi bir şey söyle mi dedi. Sustu. Ne yaptı orada?
<laughs> Gullit'e gidiyor. Gullit'e gidiyor.
Çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum şimdi.
Yo. Aa, Rummenigge'ye attı. Bak Messi ile de geliyorum ha.
Ama Beckham öyle biliyor ki.
Messi ile de geliyorum.
Bak bak gole bak, gole bak, gole bak, gole bak,
Oha.
Oha.
gole bak, gole bak.
Oo,
Aa!
Oo!
aa, aha gol.
Lan gol!
Lan!
Lan arkasına düştü.
Sakin. Lan. Vurmuyor.
Allah Allah ya.
Ya böyle bir şey olamaz ama ya.
Ya. Yemin ederim büyü var ya.
Arkasına nasıl düştü abi o top ya?
Ya bu başka bir açıklaması olamaz ya.
Vurmuyor.
Dakika 89.
Beyler bu gol.
Alırsak gol.
Şaka yapmıyorum, bu gol.
Alırsak gol.
Yürü.
Ha?
Lan ne?
Neyi verdi?
What?
Hocam oynat ya. Oynat, adama değmemiş ya.
Ya
Oynat hocam be.
Ya this guy, ya bu Japonlar hakemi bilmiyorlar ya.
bekle. Taktik uzmanlığımı söylüyorum. Taktik uzmanlığımı söyleyeceğim, tamam mı? Dinle.
Nereye atayım?
Ronaldo'yu alın, kanat oyuncusunu alın. Ronaldo'yu alın, kanat oyuncusunu.
Hızlı ol, hızlı.
Tamam. Bana Roberto Carlos'a pas. Oradan L1 üçgen Ronaldo'ya.
Hadi bakalım al. Taktik bu muydu gerçekten?
Evet.
Aha bizde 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 bizde, sakin sakin gel bir yere.
Ah!
Lan!
Bizde bizde.
Tamam, sıkıntı yok.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok da bitti bu maç böyle ya.
Tamam tamam. <laughs>
Devam devam devam. Hadi be.
Ne oldu?
Süre bitti.
Yine mi bize
Uzatmalar yok mu ya? Lan ne oldu?
Bir şey oldu ya. Bir şey oldu, dur.
Ya hoca var ya bize yemin ederim oynatmıyor oyunu ya.
Ne yapayım?
Son şey bence Ronaldo'ya doğru dik.
Şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir şey yaptım. Oradan devam.
Ya yok Ronaldo'ya doğru.
Bitti zaten. <laughs> Ay.
Neyse. Ulan ya.
Hadi be.
Neyse bence güzel oynadık. Yani karşı taraf çok ekstra bir gol attı Modric'le. O olmasaydı kazanacaktık.
Aynen, bu çok ekstra bir gol ya. Baksana kaleci bir bak, köşeye gitmiyor ya.
Bir de penaltı kurtardık. Bana oradan kaç puan veriyor acaba?
Biz de penaltı kurtardık.
Bak bu değilmiş.
Baksana bak bak.
Bakalım penaltı kurtarmadan Gürkan abiye kaç puan vermiş?
Donnarumma tam bir dingil ya. Oğlum ne yapıyor?
Messi'nin vurduğuna bak, Messi'nin vurduğuna.
Oo. Bu arada ben 1748 puanım.
Ay.
1542, 1500 hemen hemen aynen.
Biz de hemen hemen aynı puanız.
Bakayım bir.
Top sürmeyle ofansif pozisyon alma bende.
Yani yakın puanlar ya.
Pasla top alma Onur abi de. Proaktif savunma Arden'de. Şutla beraber.
Proaktif savunurum. Proaktif savunurum yani.
<laughs> Allah aşkına bir dakika. Ne lan proaktif savunma?
Ya savunurum proaktif. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Bu da böyle güzel bir bölüm oldu. İnşallah bir sonraki maçı kazanırız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Cheese.